Merhaba arkadaşlar. Avusturya'da market fiyatları başlığı altında bir video yapalım dedim. Genelde hani Almanya gerçekten bu gıda üzerine çok başarılı, çok ucuzdu. Ancak Avusturya için bir tık daha pahalı deniyordu. Biraz internetten araştırdım falan ama çok fazla video bulamamıştım. Markete girip fiyatlarını ayrıca çekerim ama şu an hali hazırda hızlı bir şekilde bir alışveriş yaptık. Onun ne aldığımı göstereyim size. Fiyatlar, toplam fiyat ne kadar olur? En azından bir bakın. Benim için de sürpriz oldu bu. İşte bir ekmek aldık. Bu 500 gram bir ekmek. Sonra burada 1 kilo nektari. Sonra burada 2 adet mantar. Yine 15'li yumurta. Tabii bunları alırken genelde Avusturya ürünü olup olmadığına dikkat ediyorum. Avusturya'nın kendi ürünleri nispeten daha ucuz. Şurada yine mozzarella peynir. Gerçekten bu bayağı ucuzdu. Yani Almanya'da bu 0,89'du. Tabii markası farklı olabilir. Sonra 2 adet meyveli yoğurt. Şunlardan aldım. Şu fiş dursun. Sonra bir tane kruvasan. Mete seviyor. Sonra şurada bir cips aldık. Pringles'ların farklısından. Şurada Milka. Bu gerçekten çok güzel. Şurada 2 adet %3.6 şeyde yoğunluklu
Biri yağlı, biri yağsız.
yoğurt aldık. Biri 3.6, biri 0.1. İkisini de deneyeceğiz. Bu ikisinden hangisi daha güzel ona bakacağız. O yüzden iki farklı aldık. Fiyatları da uygundu. Sonra yine burada süt. Şöyle bir süt aldık 1 kilo. Şurada salça var. Şurada 2 litre yağ aldık. Burada salatalık. Yine burada 1 kilo
Un,
un aldık. Burada hani yerleri falan evi yeni tuttuğumuz için pek içime sinmedi. Normalde ev çok temiz ama hani hazır gelmişken evi bir kere daha şöyle yerleri temizleyelim diye. 1 kilo yine domates.
domates,
Burada şunlardan aldık. Espresso deneyelim.
deneyelim diye.
Bunların ağırlıkları, yoğunlukları farklı. 3 çeşit aldık. Burada zaten kampanyalı bir şeydi. Şurada ver bakalım tereyağı. Bu da nasıl bir şey tam bilmiyorum. Deneyeceğiz. Hiç denemediğimiz ürünlerden bir tanesi. Tereyağı aldık ve bir de Mete'nin her zaman çok sevdiği Tony's çikolata. Bunun biz daha önce bir üzümlüsü falan da almıştık herhalde.
Çileklisini yemiştik.
Çilek, üzüm, Tuzlusu bile vardı herhalde bunun.
Aynen.
Karamel tuz vardı.
Vardı. Ha, bitterlisi.
Tuzlu karameli vardı.
Ha, bunu aldık. İşte bu da bilmiyorum.
Bu neyliydi Mete?
Bakayım.
Vollmilch yani full sütlü çikolatayla şey fındık.
Fındıklı.
Fındık.
Tamam.
Bütün bunları aldık. Şöyle 46 euro 77 cent tuttu. Bütün bunların fiyatları. Genel olarak marketteki ürünlerin tamamını çekerim. Çok güzel bir yermiş. Bir müddet burada kalmayı düşünüyoruz. Bakalım Avusturya'yı beğenecek miyiz? Viyana'yı beğenecek miyiz? Buranın bir avantajı da Viyana'nın hemen yanında böyle 80 kilometre mi 90 kilometre mi Bratislava var, Slovakya'nın başkenti. Böyle Flixbus'larla hemen geçilebiliyor. Çok avantajlı. Yine o otobüslerle Çek Cumhuriyeti'ne falan da geçilebiliyor. 3 saat civarı. Çok avantajlı. Bir güzel şey de Avrupa içinde başka başka ülkelere uçmak çok daha ucuz diye gördüm. Onu da bir araştıracağım. Avrupa içinden Avrupa içine gerçekten çok uygun biletler olduğunu görmüştüm. Yine bakacağım ben. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.